Ülkemizin ihtiyaç duyduğu bilim ve teknoloji yıldızlarını özel olarak yetiştirmek istiyoruz. Bu manada bu gençlerimizi yetiştireceğimiz TÜBİTAK Fen Lisesi'nin eğitim sistemimize katmanın da gururunu yaşıyoruz. Burada bilgi ve teknoloji üretimiyle ülkemizin gelişmesine katkı sağlayacak, analitik düşünen, toplum ve e, çevre bilinci gelişmiş geleceğin lider insanlarını yetiştirmek istiyoruz. L G S'de yüzde birlik dilime giren öğrencilerimiz TÜBİTAK Fen Lisesi'nin giriş sınavına başvurularını bu iki dört Temmuz tarihleri arasında e-okul bilgi sisteminden yapabilirler. Geleceğin bilim insanları arasında yer almak isteyen tüm gençlerimizi ve ailelerini ben TÜBİTAK Fen Lisesi'ne başvurmaya davet ediyorum. İnşallah orada yetiştireceğimiz e, bilim insanlarımız ileride bizim en güçlü Nobel adaylarımız olacak. Ben buna yürekten inanıyorum.